Hepimiz için yeni bir başlangıç. Elektrik Mühendisleri Odası Ankara Şubesi seçimlerinde 45 yıldır beklenen değişim için 16 Ocak 2022 Pazar günü sandık başına gidiyoruz. Yeter! Söz kendi içinde kavga eden siyasal fraksiyonların değil, sahada çalışan gerçek mühendislerin diyor ve Frekans Mühendisler Platformu olarak Profesör Doktor Şeref Sağıroğlu'yla başlayan kırmızı listeye destek oluyoruz. Meslektaşlarımızın bugüne kadar duyuramadığı sesine ses, sorunlarına çözüm olmaya geliyoruz. Değişimi birlikte yaşamak için hadi sen de katıl. Biliyoruz, siyasetten uzak, mesleğin geleceği için çalışan bir Elektrik Mühendisleri Odası Ankara Şubesi birlikte mümkün. Bulunduğunuz temsilcilik veya kurum temsilcimize ulaşmak ve destek olmak için dijital mecralarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. 16 Ocak'ta hepimiz için yeni bir başlangıç. Frekans Mühendisler Platformu.